Bilinçaltını başka bir boyuta açarak ruhlar alemine yönlendirip Affedersiniz, kendi el yazımı okuyamıyorum. Orada çocuğunuzu bulduğu ve tekrar bilinçli hale dönüştürdüğü de yazıyor.
Yardıma her zaman hazır olduğumu biliyorsun Carl.
Bir kahve alır mısınız ya da çay?
Hayır, teşekkür ederim. Sakıncası yoksa hemen başlamak istiyorum. Carl telefon...
Alice'in evine ilk geldiği zaman Josh'la konuşmasını hatırlıyor musun?
Bakın, hayatımın o bölümünü son günlere kadar...
Raporlar geldi. Alice'in boynundaki izlerle kocanızın el izleri uyuşmuyor. Ve şu an elimizde kesin veri yok.
Aa,